yirmi beşinci Tarım ve Seracılık etkinlikleri kapsamında Yörük göçü için şu anda kortejin ilk sırasında yer alacak olan Kavakköy mahallesindeyiz ve muhtarımız yanımızda efendim. Ee, öncelikle tebrik ediyoruz, muhtarlığınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Ömer Bey'in yanındayız. Ee, bize kısaca kendinizi tanıtın öncelikle.
İsmim Ömer Bayram, Kavak Mahalle Muhtarıyım. Doğma büyüme Kavaklılıyız. Atadan dededen ilk yerleşenlerdeniz. Göçe geldik.
Göçe geldik.
Hayırlısında, mahallemizle, ekibimizle güzel bir eğlence, şenlik yapacağız inşallah.
Yörükler göçe hazır.
Hazır. Yörükler göçü hazır.
Köyümüz hazır.
Eskiler ee, buradan Elmalı, Serçovası'na gidiyormuş atalarımız. Biz de şimdi onların geleneğini yaşatmak adına temsili olarak göç ediyoruz.
Temsili olarak göç edeceğiz. Peki bir sürprizimiz var mı mahallemizin?
Yani gençlerimiz sürpriz zaten bizim.
Evet.
Ee, K G T'miz var.
Hı hı.
Kavak Gençlik Teşkilatımız var. Ee, capcanlı, diri, hepsi e, göreceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ç- çadırlarımızda güzel eğlencelerimiz olacak.
Onları da çekeceğiz inşallah.
Aynen, aynen. Bakacağız.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.